Şimdi, tarihin öyle bir anına gidiyoruz ki bir milletin bütün bir geleceği adeta pamuk ipliğine bağlı. Gelin o çalkantılı döneme hep birlikte bir bakalım. Mustafa Kemal'in bu sözü var ya, aslında bu bütün hikayemizin anahtarı. Bu sadece bir cümle değil, bir varoluş felsefesi. Kendi kaderini başkalarının eline bırakan bir milletin nasıl çaresiz kalabileceğini ve bundan çıkışın tek yolunun kendi gücüne sarılmak olduğunu anlatan yaşanmış acı bir tecrübenin özeti aslında. Evet, hikayemiz Birinci Dünya Savaşı'nın hemen ardından başlıyor. Düşünsenize, koca bir imparatorluk çökmüş, ortada sadece külleri kalmış. Havada sadece barut kokusu değil, derin bir belirsizlik ve korku var. Takvimler bin dokuz yüz on sekizin sonunu gösteriyor. Savaş bitti diye bir oh çekmek yok. Aslında en kötüsü belki de yeni başlıyor. Neden mi? Çünkü galip devletler daha savaş sürerken kendi aralarında yaptıkları o gizli pazarlıkları masaya koyuyorlar. Bu bir barış değil, resmen bir miras paylaşımı. Ülkenin can damarları birer birer işgal ediliyor. Ve işte burası, İşin en acı tarafı belki de. Tehlike sadece dışarıdan gelmiyor. Asıl büyük kırılma içeride. Bir tarafta İstanbul hükümeti var, ezilmiş, bitmiş, kurtuluşu galip devletlere peki efendim demekte görüyor. Onlar için Toroslardan yeni bir sınır çizmek, elde kalanı kurtarmak anlamına geliyor. Diğer yandaysa Anadolu'da alevlenen bir direniş var. Onlar için bu, bin yıllık vatan toprağının pazarlığı, yani düpedüz ihanet. Bir yanda teslimiyet, diğer yanda direniş. Durum o kadar vahim ki düşünebiliyor musunuz? Ülkenin en köklü okullarından birinde, Galatasaray Lisesi'nde yabancılar kürsüye çıkıp kendi memleketinizi kötülüyor ve buna izin veriliyor. Bu sadece siyasi bir çöküş değil, resmen bir ruh çöküşü. Ama bilirsiniz, her etki bir tepki doğurur. İşte bu zifiri karanlığın içinden, tam da milletin bağrından bir kıvılcım çakıyor. O kıvılcımı harlayan, ateşe çeviren şey neydi biliyor musunuz? İzmir'in işgali. O haber var ya, bütün Anadolu'ya bir şok dalgası gibi yayıldı. İşte o an anlaşıldı ki bu işin şakası yok. Vatan resmen parça parça elden gidiyor. Bu, herkese atılan acı bir tokattı. Peki bu dağınıklığa, bu çaresizliğe cevap ne oldu? İşte o cevap Anadolu'dan geldi. Komutanlar, hocalar, ağalar, yani milletin bizzat kendisi önce Erzurum'da, sonra Sivas'ta toplandı. Amaçları hem basit hem de çok cüretkardı. Bütün o yerel direnişleri tek bir yumruk haline getirmek ve milli kuvvetleri, yani halkın iradesini tek güç ilan etmek. Artık pusula İstanbul'u değil, Anadolu'yu gösteriyordu. Ama bu hareket sadece bir silahlı direniş değildi, sakın öyle düşünmeyin. Arkasında çok sağlam pazarlık kabul etmeyen bir felsefe, bir dizi ilke vardı.
İşte bu felsefenin adı Misak-ı Milli, yani Milli Yemin. Bu ne demek? Aslında İtilaf devletlerine şunu söylüyorlar. Bakın, bizim barış için en temel şartlarımız, kırmızı çizgilerimiz bunlar. Bunları kabul ederseniz masaya otururuz. Etmezseniz sonuna kadar savaşırız. Bu bir restleşmeydi. Misak-ı Milli'ye bakınca ne görüyoruz? Sadece bir sınır haritası değil. Evet, Musul, Kerkük dahil sınırlar net ama asıl olay şu kelimede, tam bağımsızlık. Yani diyorlar ki, yüzyıllardır ekonomimizi, mahkemelerimizi kontrol eden o kapitülasyonlar var ya, bitti. Yabancı müdahalesi mi? Bitti. Artık kendi evimizin efendisi biziz. Onları ayakta tutan en büyük güç neydi peki? Silahlar mı? Belki. Ama asıl güç şu inançtı. Hak, kuvvetten üstündür. Yani biz haklıyız ve haklı olan eninde sonunda kazanır. Bu, onlara o umutsuz günlerde inanılmaz bir moral ve direnme gücü veriyordu. Şimdi, Anadolu'da bu ateş yanarken gözlerimizi işgal altındaki başkente İstanbul'a çevirelim. Çünkü orada tansiyon fena halde yükseliyor ve Ocak bin dokuz yüz yirmide ipler kopma noktasına gelecek. Anadolu'daki bu yeni güçten fena halde rahatsız olan İngilizler, bir dakika ya burada patron kim demek için bir hamle yapıyorlar. İstanbul hükümetine resmen bir ultimatom veriyorlar. Hedefleri kim? Milli mücadeleye sıcak baktığını düşündükleri Harbiye Nazırı Cemal Paşa. Emir çok net, bu adamı hemen görevden alın. Verdikleri mesaj aslında şu: hükümeti biz kurar, biz bozarız. İşte bu, Ankara için kritik bir an. Düşünün, yüzlerce kilometre ötedesiniz, eliniz kolunuz bağlı gibi. İşgal altındaki bir şehirde oynanan bu siyasi oyuna nasıl müdahale edeceksiniz? Susup oturacak mısınız? Yoksa bir karşı hamle mi yapacaksınız? Ankara'dan gelen cevap tam bir satranç hamlesi ama inanılmaz da riskli. Plan şu: bakan istifa etmeyecek, bırakın İngilizler gelip onu zorla koltuğundan kaldırsın, böylece bütün dünya görsün İstanbul hükümetinin ne kadar aciz, ne kadar kukla bir yönetim olduğunu. Tabii bu çok büyük bir blöf. İngilizler buna karşılık meclisi bile basabilirdi. Ama Ankara rest diyordu. Hodri meydan. Ama ne yazık ki İstanbul Ankara'nın bu cüretkar restini göremedi. Korktular. İngiliz süngülerinin gölgesinde bir bakanı feda edip günü kurtaracaklarını sandılar. Ama aslında yaptıkları şey, Milli Hareket'in en başından beri söylediği şeyi kanıtlamaktı. Bu hükümet milletin onurunu koruyamaz. İşte o an ipler tamamen koptu. Bu olay, acı da olsa herkese bir şeyi çok ama çok net bir şekilde öğretti.
Artık şurası kesindi, milletin geleceği, yabancıların bir sözüyle bakan değiştiren, iradesi rehin alınmış bir yönetime asla emanet edilemezdi. Bu acı tecrübe herkesi o ilk kongrelerdeki temel ilkeye geri götürdü. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Artık tek bir patron vardı, o da milletin kendisiydi. Ve böylece en başa, o ilk söze geri dönmüş oluyoruz. Ama artık bu sadece bir teori değil. Yaşanmış, kanla canla ispatlanmış bir gerçek. Kurtuluşun yolu ne merhamet dilenmek ne de teslim olmaktı. Tek yol milletin kendi gücüne, kendi sarsılmaz iradesine inanmasıydı.
Ve bütün bu anlattıklarımız bizi bugün bile geçerli olan o temel soruyla baş başa bırakıyor. Bir millet kendi savunmasını, kendi kaderini başkalarına emanet ederse ne olur? Tarih bu soruya aslında çok net bir cevap veriyor, değil mi?